Hepinize merhaba, ben Arden. Bugün Gerçek YouTuber'lar Ligi'nin 6. roundundayız. Yanımda GRKN abi var. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Arden, hoş bulduk. Yaramız derin ama hoş bulduk. Bugün telafi edeceğiz.
Yani iki videodur ben kazanıyorum. Puan durumunu da şu an ekranlarda görüyorsunuz. Silip süpürüyoruz G-Unit'i. Bugün de kazanacağımıza inanıyorum. Lafı fazla uzatmadan maçlarımıza geçelim. Kadromuzu görüyorsunuz arkadaşlar. İkimizin de kadroları ekranlarda. Benim kadrom yine aynı. Dembele var. Sağ kanatta Gnabry, forvet Griezmann falan zaten. Yani G-Unit'in korktuğu isimler bizim takımda. G-Unit'e bakıyorum. Ah, forvet'te bir tane kolpacı koymuş GRKN abi oraya. Sağ kanadı iyi.
<laughs> Kolpacı diyor.
Yani.
Şimdi o adam mahvedecek seni.
Heh. Ha, öyle mi, öyle mi?
Gizli forvet o. Gizli gizli silah.
Ha.
Bir de arkadaşlar sağ bekte Pavard geçen hafta inanılmaz kötüydü. Yani öyle bir hatalar yaptı ki ben dedim Pavard en favori oyuncum. Nazar değdi. Üst direk. Ondan sonra rakibe asist yapmalar falan.
Oo, 94 yapmış Pavard'ı.
94'e geldi.
Olsun.
Ona biraz antrenman yapayım. Acıdım yani. Çok, çünkü ondan önceki hafta inanılmaz iyi oynamıştı. Onu salmak istemedim. İkinci şansı veriyorum. G-Unit bugün inanılmaz oynayacak. O kadar diyor.
Van Bissaka diyorum. Başka bir şey demiyorum. Arkadaşlar şöyle bir şeyin de duyurusunu yapmak istiyorum. G-Unit taraftarları, sizi de düşünüyorum ya. Yakında GRKN abinin G-Unit'in Mor Menekşe özel kreasyonu çıkıyor. Yeni formalar, mor formalar.
Arkadaşlar ben zaten 3.
Taraftarlar.
renk olarak, 3. forma olarak benim pembe rengim var ya, o renkten bir forma yapacaktım.
<laughs>
Arden'e de şey oldu şimdi, laf oldu. Burada Arden eğlensin.
Evet.
Ama şimdi arkadaşlar biz sahada konuşacağız.
Ha, evet.
G-Unit deplasman taraftarlarına hepinize selam olsun.
Öyle mi? Önceki maçlardaki gibi mi konuşacaksın abi?
Hepinize selam olsun.
Of, Bruno Fernandes top vermedi.
Bruno
Şimdi hatağa geliyoruz.
Fernandes'i indireceğiz. Şimdi yeni Pavard var burada bak.
Gol.
Yok öyle.
Oh!
İşte bu.
Çok korktu.
Biz sihirli kelimemizi geçen bölüm kullanmamıştık.
Çok korktu.
Yok öyle bir şey.
Çok korktu.
Yani şeyi de tembihledim.
Çok korktu ama çok korktu.
Kendine dikkat etsin diye. Neuer'i, kalecimizi.
Çok korktu.
Herkes iyi çıkacak sahaya.
Çok korktu.
Yok öyle öyle, yok yok yok.
Çok korktu.
Şimdi Arden. Gizli silah. Hocam. Faul.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok, devam.
Lan ne giriyor? Abi Arden'in stoperleri direkt sileceğim var ya, silmeye çalışacağım. Herifler hayvan gibi giriyorlar. Hoca da hiçbir şey demiyor. Hiçbir şey. Ne free.
Hiçbir şey yok.
Arden şu ana kadar bu ligde 6 haftada 6 roundda 7-8 tane free kick kullandı.
Heh.
Bizim bir tane free kick'imiz yok ya.
Devam ediyoruz Griezmann. Hocam faul. Hocam. O tuttu.
Yok öyle.
Oha.
Bak. Bizimkiler böyle durumlarda yani hoca hiç düdük çalmıyor.
Oo, sarı kart bu. Bu sarı kart.
Ayıp ya.
Bu sarı kart. Bu sarı kart.
Ayıp ya. Arden'in ne yapacağı belli.
Bu sarı kart.
Arden'in ne yapacağı belli. Artık yemezler onu Arden.
Öyle mi?
Lan vurma salak, pas verdim içeri ya.
<laughs> O neydi? <laughs> Ardenzzers bugün rezil çıkmış sahaya.
Aa.
Ardenzzers bugün işi yaş arkadaşlar.
Aa.
Biz hazırlıklarımızı yaptık. Şimdi saldıracağız. Haydi çocuklar.
Bu arada harbiden ben böyle böyle şeyler yaptığım zaman kaybediyorum ya. İnşallah kaybetmem.
Orta saham çok defansif arkadaşlar. Bizde bir ofansif orta saha lazım.
Hadi güzel geldik. Çok güzel.
İyi geldi harbiden. İyi geldi. Çok sakat.
Vurdu.
İyi, güzel.
Aa.
Defans sakin. Çocuklar fazla panik yapmayın.
Aa, geri zekalı Busquets.
Hoppa, güzel.
Arkan dönükken niye oraya pas atıyorsun ya?
Ramsey'e.
Şu oyunun şu mekaniklerini işte çözemedik arkadaşlar.
Mükemmel bir top Griezmann'a.
Dembele. Dembele verdi pasını. Çok şık, çok şık. Oo hocam.
Bak her zaman kendini yere atan bir Bruno Fernandes var.
Hocam faul bu. Bu faul.
Hocam kurtardık artık.
Aa.
Neyin faulü ya? Gözünü seveyim.
Aa.
Sarı kartı mı veriyor? Free kick'i mi verdi?
Aa.
Ya ne alaka ya? Ne alaka ya?
Bu fauldü ya. Ya hep de aynı şeyi yapıyorum frikiklerde ya.
Ne alaka? Aha çekti. Aferin Neuer de yani bu ayıptı ya. Avantaj, adam şutunu çekti bir de free kick aldı peşine.
O frikikleri öğrenmem lazım arkadaşlar.
Bu büyük ayıp arkadaşlar.
Bu arada Dembele'nin önüne içeri
Hoca yine Ardenzzers taraftarı. Ardenzzers ona premium membership vermiş.
vur oğlum.
Üyelik. Aa!
Gol! İşte bu. Ardenzzers susturuyor Gürkan abi.
Arkadaşlar Ardenzzers sırf hocaya değil oyunculara da premium vermiş herhalde.
Aa, ya. İşte sus.
Bu ne ya? Bu ne ya? Bizim ya da sen benim oyunculara mı premium verdin? Ne yaptın yani? Neuer orada enerjisi bitmiş adam ne yapmışsa maç öncesi. Ayıp ya.
Neuer'i karıya götürdüm maç öncesi. <laughs> Bu arada muhteşem gol ya.
Ya aa, farkına vardım.
Kontrpiye kalmış Neuer.
Şara çarpmış girmiş öyle.
Kontrpiye kalmış evet.
Neuer orada mahvo.
Ya.
Ya arkadaşlar yine F'ten püften bizim sayemizde.
<laughs> Ağlama. Ağlama.
Bizim oyuncular kendileri ayaklarına sıkıyorlar harbiden.
Gençler, Gürkan abinin
Ben de yakında bunların hepsinin topunu vallahi bir şey yapacağım.
şutu var mı Gürkan abinin? Şutu var mı? Bana onu söyleyin ya. Puan tablosunda da çok geride kaldı.
Arden sen gol attıktan sonra genellikle <laughs>
<laughs> Harbiden gol attıktan sonra sıkıntı oldu. Aa! Ah.
of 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 Arden orada az kalsın.
Ama puan tablosunda Gürkan abiye bayağı fark attık. Bu maçı da kazanırsak artık G-Unit taraftarı. Gelin Arden Zırhlı olun ya. G-Unit ne?
Yok abi yok, öyle benim taraftarlarım kötü gün taraftar değil.
Takım mı G-Unit? Hadi hadi.
Öyle döneklik yapmazlar.
Millet başarı istiyor. Millet başarı istiyor abi.
Biz gönüllerin takımıyız. Milletin takımıyız. Halkın takımı. Öyle işte yok enteresan enteresan
Millet başarı istiyor. Ah be. Bunları atamıyoruz işte. Ondan sonra tabii enteresan goller atacağız.
şaibeli şirketlerin sponsorluğunu yaptığı takım. <laughs> Ardenzzers.
Gol geldi.
Uf, güzel kurtardı.
Aa!
Bak kendin yani orada bu Neuer'in sıkıntısı yoktu şu ana kadar.
Aa! Aa! Bunu nasıl atamadık? Busquets.
Hadi abi. Uçun. Uçun. Güzel.
Falan lot bir geliyor. Bak bak. Lenglet.
Ya abi senin bu adamlar kendileri böyle güzel mi pozisyon alıyorlar defansif anlamda ya.
<laughs> Yürü.
Benimkiler mal mal bakınıyorlar.
Arkadaşlar yine ağlama seansı başladı. Ben bir şey demiyorum.
Ama harbi öyle ya. Neyse.
Ben bir şey demiyorum.
Ben bizimkilerin kulağını çekeceğim. Pavard'a lafım yok.
Ha, sabaha kadar çek.
Pavard iyi oynasın da.
Sabaha kadar çek. Sen Pavard'ı bir seviyorum desene bakayım. Yine bir kötü oynasın.
Pavard'ı çok seviyorum abi.
Aha, Pavard yüzünden gol yiyeceksin ya.
Hadi Ramsey. Hadi Ramsey. Ya.
Sıkıntı yok abi, biz defansımız iyi.
Hocam bitir. De süre bitti.
Bitir tamam, sıkıntı yok.
Ayıp.
Neyse bu.
Ya.
İlk
Gitseydin pozisyonu veriyordu sana.
yarının sonuna geldik. Görüyorsunuz GRKN abi 0'da 0.
Buraya hiç bakmayın arkadaşlar.
Hiç şutu yok. Hiç şutu yok.
Atlata atlata izleyin burayı.
Yani izliyoruz geçiyoruz ya.
<laughs>
Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar?
Sen bir... O Griezmann'ın formu çok kötü ya.
Gerçek YouTuber'lar Ligi tarihinde ilkler yaşanıyor. Son iki videodur Ardenzzers neler yapıyor öyle?
İnanıyorum, inanıyorum arkadaşlar. Takımımı kötülemeyeceğim. Pozitif kalacağız. Bu maçı alacağız. Bir deplasman golü Ardenzers'ın fişini çekecek.
Maradona'yı almış yine.
<laughs> Oo!
<laughs> Oo! Lan kolpacı. Aa, harbi kol.
Çok kötü vurdum ya.
Ben ne dedim video başı?
Çok kötü vurdum. Elim arkadaşlar.
Kolpacı dedim değil mi o forvete? Kolpacı dedim.
Ama çok benim hatamdı ya. Ben çok kötü vurdum orada. Çok az vurdum.
Kolpacı dedim, kolpacı çıktı abi. Senin hiç hatan yok. Na Bonucci ya.
O ataktı işte ama yani kötü bir ataktı.
Hep aynı şeyi yapıyorum. Israrla GRKN abi orada topu alamıyor. Neyse. Şimdi Van Bissaka. Oha.
Uf, oo.
Hocam.
Antrenmanını yapan, yemeğini iyi yiyen Van Aanholt mahvetti.
Hocam ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Güzel şarj, aferin. Arden'in Van Aanholt'u.
Vurdu.
Lan ya bak, bak hep pisliğe pisliğe yatıyor Arden hep.
<laughs>
Hep böyle pislik pozisyonlardan. Biz Griezmann'la çalım atıyoruz.
Ay.
Direkten dönüyor. Geçen bölümde gördünüz.
Bu arada Lök'de abi biz nasıl oyun, bizim takım var ya bak askerden yeni gelmiş gibi, bak bak.
Ardenzzers.
Askerden yeni geldiler ya.
Arden yani sponsordan belli ediyor aslında kendini.
Aa, Busquets yaşlı biraz, o yüzden az kalsın topu kaybediyordu.
Aha. La bak işte şuna bak. Şuna bak. Bizimkiler topu unutuyorlar ya.
Alamıyorsun.
Bizimkiler abi aldı adam topu unuttu.
Sen alamıyorsun. Arka tarafa Bonucci.
Doğru yerden de gidiyoruz.
Ah be.
Oho hocam kırmızı kart. Bariz arkada çirkeflik yapıyor ama sarı kart veriyorsun.
Heh, heh.
Tabii çünkü sen de Ardenzzers Premium kullanıyorsun.
Ne çirkin. <laughs> Ya bırak arkadaşlar ya.
Yani
Bırak ya.
Ardenzzers Premium herkese dayamış abi.
Yorumlara GRKN ağlama yazabilir miyiz lütfen?
Herkes taraftar mutlu.
Ya da G-Unit ağlama. Ya da Mor Menekşe G-Unit filan. Bekliyorum yorumlarda arkadaşlar.
Hadi Bale.
Ramsey neredesin? İleride yoksun Ramsey.
Oo! Aa! Ayağım.
Hocam topa.
Aa!
Ayıp.
Aa!
Ayıp.
Ayağım acıyor.
Topa.
Aa!
<laughs> Topa oğlum ya, ne ayağın ya?
Ah, ayağım acıdı.
Sen ne?
Ayağım acıdı. Ah.
Oo, bu ayaktı. Bak orada sen nasıl kırmızı kart yemiyorsun, ben onu anlamıyorum şimdi. Rodrigo.
Ne kırmızı kart ya.
Bale o nasıl bir pastı, gözünü seveyim ya.
Hadi.
Of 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 of.
Hadi belki. Antoine Griezmann. Salla bizi Griezmann.
Bu adamlarla olmaz arkadaşlar.
İşte bu.
Bu adamlarla olmaz.
İşte bu. Öptüm. Bu kadar söylüyorum. Öpüyoruz. Çok güzel be. Orada bir anlık Gürkan abinin hatası.
Bonucci ne yaptın oğlum ya? Bonucci ne yaptın?
Bonucci falan işleme. Gürkan abi bir anlık orada boş bıraktı Griezmann'ı.
Ha.
Golü bulduk. Helal olsun.
Ben orada taktiğimi değiştiriyordum biraz. Ofansife alıyordum iyice. O yüzden batırdık.
İyice bence sen kalecini falan da forvete çıkar. Çünkü böyle olmayacak. Gol atamayacaksın abi.
Arkadaşlar tek gol, tek gol. Bir tane lazım bize.
Sanki öbür maçı kazanacak arkadaşlar. Öyle bir diyor ki tek gol lazım. Bu arada alır mı? 2-0 yine çok net bir üstünlükle öndeyiz. Oyunumuzda da üstünüz bu sefer. Hiç öyle Gürkan abinin ağlayabileceği bir konu yok. Anca işte hakeme falan F'ten falan laf atar derken devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Oynadık. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes'e gidiyor. Griezmann kaçsana be kardeşim be.
Ha. Oradan şut mu atacaktın?
Hayır, Griezmann'a atmaya çalıştım da Griezmann kaçmadı. Olsun.
Barkley çok iyi çıktı.
Kolpacı aldı.
Benedetto.
Kolpacı ama Kroos girdi araya. Aferin Kroos, yürü. Yürüyün, aferin.
Karnım acıktı. Karnım acıktı. Gürkan Zırs <laughs> şu an.
Of. Pavard'ı geçti. Aa, geçemedi.
Uf.
Geçemedi.
Uf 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 uf.
Ne bu? Abi Ardenzzers 2-0 önde olmasına rağmen şu an neler yapıyor ya?
Güzel power.
G-Unit'e ne oldu böyle? Bu kadar kötü değildi.
Karnı acıktı G-Unit'in ya. Karnı acıktı G-Unit'in. Şu an çok kötü haldeyim.
Faul. Faul bu. Bu faul. Bu net faul abi.
Ne faulü?
Bu net faul. Bu net faul.
Ne faulü?
Vermiyor. Hakemi de almış arkadaşlar yenilmeye başlayınca. Ben bu kadar söylüyorum.
Ya alakası yok. Hakem makem diyor bak bak.
Ah.
Aha. Aha.
Ah. Lan.
Hadi.
Kolpacı nereye atıyor kolpacı?
Kolpacı falan. Ya hocam faul, penaltı.
<laughs> Nereye?
Oo hocam onların hani şuttan sonra free kick'ini falan veriyorlar.
İzleyelim. Geçme. Bak geçti.
Geçtim, boş ver. Burada bak Arden momentumu keser her zaman. Abi her seferinde böyle momentumumuzu kesiyor. Böyle gidişatımız iyi ya. Arden orada bir duruyor, yavaşlatıyor maçı.
G-Unit'in belalısı.
Hı.
Önceki videomuzda neler yaptı G-Unit'e? Şimdi oyuna giriyor. Ross Barkley'e. Hadi bakalım oğlum.
Hadi oğlum, Jorginho şu an topun başında. Gürkan abi korneri kullanacak.
Hadi. Hadi. Hadi bir gol. Hadi bir gol.
82'de Szczesny.
Lan kaleciye bak Pavard.
Dönen top Szczesny. No, girmedi.
Lan ya şansa bak, yine Pavard ama ne oldu? Korner değil mi?
Oo. Ne oldu orada, bir izleyelim.
Korner olması lazım.
Ne oldu orada?
Evet ya, ne kurtarıyor be abi.
Szczesny. Ha, sonra da Van Aanholt kurtarmış.
Korner Van Aanholt'a çarptı.
Arkadaşlar şans filan diyor. Hiç aldırış etmeyin. Manipüle etmeye çalışıyor şu an size. Bir tane pozisyonu var, o da bu. Bir. Ha bir de şey var.
Manipüle etmeye çalışıyor.
Şey var bir de. Bene o kolpacı şeyinin kötü şutu var.
Aha bu gol olsun. Bu ya bomboşsun be Wijnaldum.
Yok, nereye gol ya. Devam. Devam.
Ah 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 ah.
Allah Allah.
Ardenzzers şu an çok odaklandı gol yememek için.
Hiç odaklanmadım hiç. Şu an dalga geçiyorum ya resmen. Gülüyorum arkadaşlar. Lan. Kolpacı. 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 Kolpacı attı.
Oh! <laughs> Of, dalga geçiyorum dedi ha. Kolpacı. Kolpacı dedi ha. Onun adı Arden Benedetto. 13 numara. İşte böyle.
Ya Kondogbia ya.
G-Unit'in dirilişi. Şu golün güzelliğine bakın. Şu ana kadar yani.
Ya bırak arkadaşlar.
Şu ana kadar arkadaşlar Gerçek YouTuber'lar Ligi'nin en güzel gollerinden bir tanesi, belki de en güzeli.
Kendisi diyor.
Takdir sizin. 89. dakika kolpacı diyor bak. Benedetto Arden, saygılı olacaksın.
Bırak arkadaşlar ya.
Bir hayat öpücüğü geldi.
Böyle bir şey yok. Kendisi şanslı gol atıyoruz diyor. Orada nasıl bir hata yaptık ya. Bırak ya.
Ya ne güzel, sırf kalite.
Faul bu faul, bu faul.
Hocam bak itiyor. Ya bak top her zaman itiyor, bir şeyler yapıyor.
Bu faul ya. Ya bu faul, bana faul yaptı.
Çirkefliğe yatıyor. Ama hoca hiç oralı olmuyor.
Bana faul yaptı.
O bana faul yaptı. Ayıp.
Aha. Antoine Griezmann, ah son anda Neuer be.
Yani onu da almasaydı Neuer bir burada ben resmen takımı ligden çekerdim arkadaşlar.
Aa. Aa, 2-1 alıyoruz.
<laughs> Ya deplasman golümüzü attık.
Sonraki maça geçelim. Bu arada geçmeden önce Evet, onu attı en azından. Ben salayım dedim çünkü artık yani yeter.
Ya o salayım bak.
Değil mi arkadaşlar?
O kadar ağladı şimdi de salayım dedim diyor ya.
Şaka bir yana harbiden çok kötü gol yedik. Ben şu istatistikleri göstermek istiyorum arkadaşlar size. Onu gösterip öbür maça geçeceğiz. Bir türlü gösteremiyoruz ama. 4 tane kaleyi bulan şutu var. 2 katıyız. Bu kadar söylüyorum. İkinci maça geçelim.
İşte bu ya. İşte stadyum ya. Manchester'dayız bugün arkadaşlar. İç saha olarak G-Unit Manchester Old Trafford'da Ardenzers'ı o son dakika hayat öpücüğüyle burada mahvedecek. Maç başladı.
Yok. Biz bir gol atarsak arkadaşlar, Gürkan abinin şansı çok azalıyor. Bir tane gole ihtiyacımız var şu an sadece.
Bernardo Silva oynuyor bu maçta arkadaşlar orta sahada. Ofansif bir oyuncuya ihtiyacımız vardı. O farkı yaratacak. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Uf, ulan var ya ne strese girdim orada paslaşırken.
Ardenzzers çok... Arden... <laughs> Ardenzzers burada çok stresli arkadaşlar. Bugün site çökmüş galiba maç öncesi. İyi hazırlanamamışlar.
<laughs>
Bugün o enerjiyi hissetmiyorum bu çocuklarda.
Hadi. Öyle mi?
Öyle. Gel.
Öyle mi? Aa.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Çıksın artık. Heh.
Normal şeyi yok Ardenzers'ın. O havası yok ya bugün.
Öyle mi?
Yavaş.
Faul. Faul bu faul. Bu faul.
Güzel, çok güzel. Omuz omuza.
Bu faul.
Gnabry'nin çöp gibi. Lan ne yaptık?
Bu faul arkadaşlar, bu faul ya. Oo, hakeme bak.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Hakeme bak.
Ha? Bu faul.
Hiç de bile. Al sen de, bu ne abi ya?
<laughs>
<laughs> Adam yerden kalkarken top çalıyor ya.
Bu efso. <laughs> İşte senin taktiklerini sana karşı kullanıyorum Arden. Yani senin attığın goller falan. Hep böyle.
Ha, öyle bekle sen.
Güzeliz. Çok iyiyiz. Haydi.
Hayır.
Wijnaldum.
Of, gol zannettim.
Uuu lan içeri girdi sandım.
Gol zannettim. <laughs>
Hadi be.
Ah be.
Tekrarını izleyelim mi?
İzliyoruz şu an.
Wijnaldum ne yaptın ya? Hacı.
Ah, orada değdi ya fileye, dedim gol girdi.
Oo. Ya ben dışarı gittiğini anladım da yine çok yakındı ya.
Ha. Siz de öyle zannettiniz mi arkadaşlar? Siz de öyle zannettiyseniz yazın. Bu arada Toni Kroos. Gnabry bırakma.
Wijnaldum bugün formunda.
Hadi. Lan.
Uf.
Hadi. Ya salak, soluna çeksene.
Out mu? Out, güzel.
Out oldu ya. Soluna soluyla kontrol edecek FIFA'daki gibi olacak zannediyorum işte.
<clears throat>
Öyle neyse. Dembele ikinci yarıya kadar iyi oyna, yoksa çıkaracağım ikinci yarı başı, haberin olsun.
Mükemmel bir top.
Gareth Bale. Of. Of, hayır.
Uhuhu. Güzel çalım.
Hayır.
Hadi, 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 hadi.
İçeride.
Ya o nasıl bir orta? Bale, ana.
Yürü. Yürü.
Ya hiç adam yok orada.
Yürü. Yürü. Ya Wijnaldum niye Gnabry kadar hızlı olamazsın abi? Nasıl geliyor ya Wijnaldum?
<laughs> Wijnaldum ya.
Allah Allah.
Wijnaldum bugün iyi gelmiş, hazırlanmış. Bugün enerjisini içmiş.
Hayır, Gnabry kadar nasıl hızlı oluyor? Hocam faul.
Sizinkiler Arden diyorum. Site çökmüş abi. Koşamıyorlar. Saldırın Benedetto. Mükemmelsin Benedetto. Benedetto! Hocam hırpaladı ya.
Oo, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok abi. Fizik işte. Çöp gibi Benedetto orada.
Ah.
Zaten kendisi de çöp.
Abi adam ne geçti ya. Öyle deme Arden. Bak çarpılırsın şimdi. Benedetto çarpılması.
Hayır, hayır.
Hadi. Hadi.
Hayır kale, aferin.
Lan niye çektin ya?
Aferin.
Fake'i atmalıydın.
Aferin, devam. Devam.
Fake'i atmalıydın. Ayıp ya.
Kendimize gelelim arkadaşlar. Sakin olalım. Sakin. Ama sana sakin ol diyorum değil mi? O da sakin. O karşı taraf da sakin değil.
Aa, orada iki hata.
<laughs> Yani böyle şu an çok sinir oldum arkadaşlar ama biz kazanacağız bu maçı, emin olabilirsiniz.
Hadi Griezmann.
Nah, Griezmann'a bak.
Lan. <laughs> Griezmann bugün taça atası geliyor.
Al Arden abi dedi Griezmann.
Arkadaşlar iptal tuşu varsa lütfen yazın ya. Bu oyunda yok mu?
Harbiden biz onu bilmiyoruz. Mesela yanlışlıkla basınca fazla, mesela önceden hani pozisyonun olacağını bilmiyorsun. Basıyorsun. Sonra basmak istemiyorsun. O lazım işte bize. Bu arada Wan-Bissaka, Wan-Bissaka, Wan-Bissaka.
Sanırım yok o bu oyunda.
Aa, yapma. Lan.
Mesela ooo pasa gel.
Lan ah be.
Uuu klasa gel arkadaşlar.
İlk yarı 0-0 bitiyor.
İşte Arden Zırzı. O yani daha fazla şutumuz var ama ortada geçti biraz. Kontrol bizdeydi. İkinci yarı Arden bir şeyler değiştirdi ama bizde değişiklik yok.
Hadi bakalım oğlum.
Dembele gelmiş. Lewandowski gelmiş pardon. Leva.
Hadi.
Evet.
Hadi.
Çok klasik.
İçeride. Aa.
Bonucci o top sende abi.
Sen de Marquinhos, sen de. Tamam, bize sıkıntı yok bizde. Sakin oluyoruz abi, sakin. Ya abi sakin.
Çok güzel.
Barkley yeni girdin ya.
Çok sakin. Çok sakin.
Yapmayın.
Uf. Güzel top.
Busquets sende o. Busquets sende o. Busquets sende. Busquets sende. Busquets sende o. Geçemedi, tamam, bir şey yok.
Ya yapamıyor şu ortayı, yapamıyor içeride ya.
Bu maç bir şey oldu Ardenzers'a, anlamadım. Yani rehavete kapıldılar büyük ihtimal. Çünkü G-Unit'i hep yeniyoruz kaç maçtır.
Ben sana birkaç kere söyledim Arden ne olduğunu ama hala dinlemiyorsun. Site çökmüş.
Ha, site çekti falan. Bak şimdi bak. Sen siteyi izle şimdi. Ah be.
Sen o sponsordan uzaklaşman lazım. İsim sponsoru bile olmuş adamlar sana.
Takımın adını arkadaşlar değiştirmeyi aslında düşünüyorum.
Kaç para verdiler lan?
Yorumlarda yazın eğer böyle fikirleriniz varsa.
Takımı arkadaşlar Arden'in sponsor parasıyla yani. Öyle oldu. Ben yalan söylemiyorum.
Şaka bir yana, şimdi gerçekten para alacağımı falan zannedecekler bu sefer. Ne yapıyorsun? Paramı alıyorsun.
Vay Arden Reis falan. <laughs> Oho, bize de söyle nasıl sponsorluk geliyor. Arden ya.
Bu arada of faul.
Alemsin. Yok öyle bir şey ya. Ne faulü? Ama Quadra...
Ah, bunda da yok o zaman.
O hocam.
Bunda da yok o zaman.
Ama Arden yani orada dedi ki gerçekten var. Oo, Pavard Reis. Hadi Pavard. Oo hocam bu faul.
<laughs>
Bu faul. Bu ayıp. Bu büyük ayıp.
Yalnız nasıl girdi?
Hoca penaltıyı bile vermiyor.
Aa, golü yemeyeyim ya.
Remzi Reis hadi abi. Hadi.
Hayır.
Hadi.
Oh. Oh.
Ya.
Oh.
Bernardo Silva senin kalıbına ya. O nasıl bir vuruş?
Oh.
Süper. Hadi.
Hayır. Kale aferin.
Bernardo Silva.
Kale aferin.
Kötü, sert vuramadı ama Benedetto orada harbi o pası nasıl veremedi bilmiyorum.
Arkadaşlar. Abi ne yapıyorsunuz ya? Topu dikiyoruz, adamlarda kalıyor top. Çıldırdınız mı ya?
Abi Benedetto da pas veremiyor Arden ya. Sen bu adama bir şeyler mi verdin o durdurduğun zaman ya? Premium mu tavsiye teklif yaptın?
Olabilir valla. Olabilir.
Ne yaptın?
Şike şike teklifi yaptım.
Herif bizi sattı ya. Bir premium'a sattı Ardenzzers premium'una.
Bak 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 bak. Nasıl sakat oynuyor bizimkiler bak. Nasıl sakat kötü oynuyorlar.
Wow. Sakat kötü oynuyor. Geliyor burada abanıyor, golü atıyor falan.
Ya abi arkanı niye dönüyorsun? Of! Gece gece bağırttırıyorlar ya. Saat 4 olmuş, burada bağırttırıyorsunuz ya. Oyuncularıma sesleniyorum. Yürü oğlum.
Abi Pavard nasıl yavaşsın sen? Lewandowski ya karşındaki, gözünü seveyim. Takım arkadaşın diye şey mi yapıyorsun?
Ah be.
Aferin Neuer, sen kralsın.
Leva ile orta açmak çok mantıksız oldu da. Yani ne yapayım abi?
Hadi. Ya oğlum bomboş lan orada şey.
Sakin, sakin.
Cuadrado bomboş ya. Arden gördün mü radardan Cuadrado ne kadar boştu? Yani bomboştu. Artık burada aldık aldık. Cuadrado orta.
Hayır. O işi ne oldu?
Ne oldu?
Offside var abi, offside.
Penaltı mı? Aa, faul yapmışsın.
Nerede?
Kime? Ha, Van Aanholt faul yapmış.
Ya bu mu faul? Adam kendi adamı mı öldü orada, bana faul verdi. Cidden inanılmaz.
Çok kritik arkadaşlar. Çok kritik. Haydi abi. Haydi abi. Haydi.
Oh, oh. Oh, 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 oh.
Oo, Benedetto.
Oh.
Reis ya. Yapma bunu bana.
Arkadaşlar bitsin artık ya. Bitsin ya. Ardenzzers takımına büyük fırça olacak bu maçtan sonra.
Hadi abi 90 artı 3. 90 artı 3.
Lütfen yemeyeyim. <gasps> Şar lan.
Güzel. Güzel.
Lan kale. Lan dönen top.
Lan kaleciye bak ya. Lan ne oluyor?
<laughs> Oh, of.
Abi böyle bitemez ya. Böyle bitmemeliydi ya.
Allah'ım teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Ya abi.
Size var ya büyük bir dakika, ben bir konuşma yapmak istiyorum maç sonu. Takım size büyük dayak var oğlum bu maçtan. Siz ne yaptınız ya? Tamam önceki maç 2-1 aldınız eyvallah. Takımınızı karşı takımı düşük görmüş olabilirsiniz. Ama yani böyle olmaz. Beni ne streslere soktunuz ya.
Arkadaşlar Arden gösteriyorum bilmiyorum ama psikopata çevirdim bu maçta. O kale ya Arden sen yat kalk Szczesny'ye şükret bu maç, başka bir şey arkadaşlar.
Ağlama. Takımız zaten kötü. Şimdi daha da kötü olacak. Kaç iki videodur domine ediyorum. Puan tablosunda zaten domine ediyorum. İşte Ardenzzers gücü. Son anda yırttım ha. Bir şey değil mi?
Vallahi yani ya Cuadrado ayağının dışıyla vuruyor mal ya.
Orada var ya dedim ki yedik dedim yani. Çok kötüydü o.
Heh. Yani arkadaşlar Arden yine ayıp yapıyor.
Bir mahzun mor menekşe ağlıyor mu ne?
Ayıp ediyor. Neden? Çünkü biliyorsunuz, siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum.
Ha.
Arden kendisi de biliyor. Bu bölümde yani harbiden şans yanındaydı.
Şimdi bir şey demek istiyorum.
O son pozisyonda anlamadım ben ne oldu, nasıl oldu anlamadım vallahi.
Şimdi bir şey demek istiyorum.
İyi bir takımsanız, kötü oynasanız bile böyle yerlerde farkınızı, kalitenizi ortaya koyarsınız.
Evet.
Bakın yenilmedik. Kötü oynadığımız gün bile yenilmedik. Biz bu ligi domine ediyoruz. Zaten puan tablosu ortada. Önceki Gürkan abinin kanalında yayınlanan video ortada. Yani ben daha ne diyeyim arkadaşlar. Domineye başladık. Yenemiyor bizi. Burada aslında üzülüyorum biraz. Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar bir adamını sileceğiz Gürkan abinin. G-Unit'ten bir adam gidecek. Artık klasikleşti. Yorumlarda mor menekşe etiketlerinizi, mor menekşe G-Unit etiketlerinizi bekliyorum bu arada.
Gitsin abi.
Şimdi Wijnaldum'u iyi.
Evet, bekliyorum.
Wijnaldum silinebilir. Ramsey kolpacı, Benedetto kolpacı, Bernardo Silva kolpacı. Gareth Bale'ı silinse iyi olur. Kanadı kalmayacak çünkü. Ya da Pavard, Van Aanholt onlar da silinse iyi olur ya. Charles, ben bunu neyi silersem mutlu olacağım. Uf, hazır mısınız? Siliyorum.
Hazırız.
Sol kanadını sil.
Sol kana emin misin?
Eminim.
Yani değiştirebilirsin istersen. Hani ikinci bir fırsat.
Eminim. Eminim, eminim.
Emin değilsen.
Eminim.
Okey. Wijnaldum gitti.
Oho!
O kadar da iyi değildi Wijnaldum.
Bye bye.
Yani DP antrenörü.
Bye bye.
Formu bir türlü tutmuyordu. O yüzden sıkıntı yok arkadaşlar.
Peki bir şey merak ediyorum.
Orta saham kaynıyor.
Bir şey merak ediyorum.
Heh.
Orta sahanın ortasında kim vardı? O da geldi çünkü aklıma.
Ramsey.
Ha, iyi ki onu dememişim ya.
Ramsey. Fark etmez de. Ama yani Ramsey de fena değil de.
Ha. Yok yok.
Benedetto, Bale da hoş. Bale de hoşuma gitmedi. Abi yani Cuadrado diyorum, başka bir şey demiyorum.
Olsun, ben Gürkan abimi tebrik ediyorum. Niye tebrik ediyorum?
Eyvallah Arden. Ben seni tebrik ediyorum.
Niye tebrik ediyorum? Şöyle bir şey açıklayacağım. Şu yüzden tebrik ediyorum. Sonuna kadar mücadele etti. Karşısında kendinden iyi bir takım olduğunu bilmesine rağmen sonuna kadar mücadele etti. Kendisine tebrik ediyorum.
Evet.
Bu dakikaya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarda Ardenzzers taraftarını bekliyorum. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bana kaderimin bir oyunu mu bu?